Şimdi bu meselenin yanı sıra e, Merkez Bankası'ndan hem S S K Bağkur emeklileri için hem de memur emeklileri için ayın üçünde, ocağın üçünde veri açıklanacak ama Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi e, şu veriyi açıkladı. Bekledikleri enflasyon verisini açıkladı. Bizim on iki gün beklememize gerek yok. on iki gün öncesinden S S K Bağkurlu memur emeklisi nasıl bir fark alacak? on iki bin beş yüz lirada bir eğer taban maaş enflasyon farkına göre hesaplanırsa nasıl bir fark alacak? Onu şimdiden buradan söylemek mümkün. Peki gelen rakamlar ne? Onu sizlere söyleyeyim. Gelen rakamlar değerli izleyenler, e, bu Merkez Bankası'nın açıkladığı veriler dolayısıyla yüzde kırk dört virgül seksen birden yüzde kırk beş virgül yirmi sekize yükselmiş. Yıl sonundaki rakama baktığınızda yüzde kırk beş virgül yirmi beşe yükselmiş. Enflasyon tahmini tutmuyor. Peki bu nasıl olacak? Hani daha önceki açıkladıkları enflasyon tahmini söylüyorum. Aylık enflasyonda ne yaşanmıştı? Temmuz'da emeklinin e, ilk e, bu enflasyon farkı üç virgül otuz iki idi. Ağustos'ta iki virgül kırk yedi, Eylül'de iki virgül doksan yedi, Ekim'de iki virgül seksen sekiz, Kasım'da ise iki virgül yirmi dört olarak açıklanmıştı. Peki Aralık açıklanacak, üç Ocak'tan sonra ne olacak? Burada da beklenen rakam şu an itibariyle yüzde bir virgül yetmiş ikiymiş bu açıklanan piyasa katılımcıları anketine göre. Peki o bir virgül yetmiş iki açıklandığında, yani önümüzdeki oca-, ocağın üçünde bu rakam açıklandığında buna yakın bir şey çıkacak. Yani çok altında, çok üstünde, çok sürpriz bir rakam beklenmiyor. beş aylık enflasyon verileri, yani altı aylık enflasyon verisi de ne olacak? S S K Bağkurlu için yüzde on altı virgül elli dört olacak. Yani alacağınız fark oranı bu olacak. Bu meselenin yanı sıra memur ve memur emeklisi içinse alınacak fark yüzde on iki virgül altmış iki olacak. Burada en son değerlendiririz ekstra refah veya farklı bir şey gelir mi diye. on iki bin beş yüz lira meselesiyle alakalıysa bu yüzde on altı virgül elli dörtlük oran verilirse, bir artış yapılırsa, bu direkt olarak yansıtılırsa on iki bin beş yüz lira, e, rakamı on dört bin beş yüz altmış yedi liraya geçirilecek. E, bu da on dört bin beş yüzde on beş bin lira olduğunu daha önce bu hafta içerisinde de sizlere anlattık. İki rakamın konuşulduğunu iktidara yakın bir, e, gazeteci bunu açıklamıştı. Biz de sizlere haberleştirip anlatmaya çalışmıştık. En düşük memur maaşı otuz dokuz bin yüz yetmiş yedi liradan kırk dört bin yüz yirmi bir lira olacak. Memurların, e, bu enflasyon farkında bir artış olması. En düşük memur emekli aylığındaysa rakam on yedi bin beş yüz seksen yedi liradan on dokuz bin sekiz yüz altı liraya çıkacak. Şimdi burada iki tane nokta şu. S S K Bağkurlu, yani on iki bin beş yüzün üzerinde alan S S K Bağkurlu ve memur emeklisi için özetimiz şu olsun.
Eğer bir refah payı getirilmezse yüzde on altı virgül elli dört alacaklar ya, memur emeklisine de refah payı getirilmezse bu rakam on iki virgül altmış iki olacak ya. E, bunlar böyle sabit kalacak ama sabit bırakmama e, eğilimleri var. Bunu böyle pasta geçebilirler, es de geçebilirler ama bence çok tepki alınır. Bunu da söyleyelim. O yüzden burada iki tane formül ön plana çıkıyor. Belki üç de olabilir. Birinci formülde yüzde on altı virgül, e, S S K Bağkurlu'yu sabit bırakıp memur emeklisini bu rakama eşitleyebilirler. yüzde on iki virgül altmış iki, on altı virgül elli dört yapabilirler. Ya da hem memur emeklisini hem de S S K Bağkurlu'yu refah payı eklentisiyle yüzde yirmiye çıkarabilirler. Ya da üçüncü bir formül olarak yüzde yirmi beşe çıkartabilirler. Ha şunu e, söyleyelim. Bunlar herhangi bir çözüme kavuşturur mu e, emeklileri? Kavuşturmaz. Emeklilerin beklentileri doğru düzgün bir seyyanen zam. Özellikle bundan sonraki süreçle alakalı on iki bin beş yüz liranın üzerinde alanlarla ilgili de bunu da sık sık vurgulayacağız, söyleyeceğiz. E, daha doğrusu bütün emeklilerle alakalı yanlış bir ifade olmasın. Emeklilerin beklentileri iktidardan bir seyyanen zam artışı kıymetli izleyenler, tekrar tekrar altını çizmek gerekiyor.